Evet, her inançta aşağı yukarı kutsal bir gün var. Bu bazen haftanın bir gününe denk geliyor, bazen de ayın bir gününe denk geliyor. Örneğin pazar günü Hristiyanlar açısından kutsal bir gün. Cumartesi günü e, e, Museviler, Yahudiler açısından kutsal bir gün. E, Cuma günü Müslümanlar açısından, e, İslamiyet dini açısından kutsal bir gün. E, bunun dışında Aleviler açısından tabii ayrı bir e, gün var. E, hani İslam'ın içi dışı tartışmalarından bağımsız olarak ifade etmek isterim. E, Aleviler Cuma akşamı kavramını kullanırlar ve Cuma akşamı Aleviler açısından kutsaldır. E, hep duyardık işte köyler e, bu işin kaynağıdır. E, büyüklerimiz, yaşadıklarımız, e, anamız, babamız, dedemiz, e, atamız, ninemiz, bütün bunlar e, bu geleneği sürdüren insanlardan biz bütün bunları aslında öğrendik. Şimdi onlara baktığımız zaman Cuma akşamı e, ibadet günüdür. E, cemler o gün yapılır. E, kurbanlar, lokmalar, ziyaret yerlerine e, lokmalar götürülür. E, Cuma akşamı e, dikiş dikilmez, e, işte e, nakış yapılmaz gibi birçok e, şeyi de e, geleneğin de o gün açısından yasak olduğunu, bir takım işlerin yasak olduğunu da biliriz. Şimdi fakat e, burada şöyle bir şey var yani Cuma akşamı ne? Yani neyi ifade ediyor Cuma akşamı? Şimdi hep şöyle düşündük. Cuma akşamı e, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece olarak nitelendirdik. Ama doğrusu bu değil. Doğrusu Cuma akşamı kavramı haftanın dördüncü gününe deniyor. Şimdi bu ne demek? Ee, yani bunu anlayabilmek için Azeri takvimine bakmak lazım. Bizde Cuma akşamı diye ifade edilen gün o akşam değil. Yani Perşembenin Cuma'ya bağlayan akşam değil. Perşembe gününün tamamına Cuma akşamı deniliyor. Şimdi Azeri takvimine baktığınız zaman zaten şöyledir. Pazar var, pazartesi var, çarşamba akşamı var. Yani salı gününe çarşamba akşamı deniliyor. Çarşamba var. E, Perşembe gününe yani haftanın dördüncü gününe Cuma akşamı deniliyor. Ve haftanın beşinci gününe Cuma deniliyor. Cumartesinin ismi de farklı. E, ve daha sonra pazar günü var. Günler bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi bunu görünce e, anladım ki e, aslında biz e, Aleviler e, Cuma akşamını kutsarken haftanın dördüncü gününü e, kutsal kabul ediyoruz. Ve dolayısıyla haftanın dördüncü günü yani o cuma akşamı dediğimiz gün e, inançlarımızı, ibadetlerimizi, itikatlarımızı, dualarımızı daha da e, yoğunlaştırıyoruz. Hatta e, bazı e, ritüeller sadece e, cuma akşamı dediğimiz haftanın dördüncü gününde yapılıyor. E, buna açıklık getirmek istedim. Yani Aleviler açısından kutsal olan gün haftanın dördüncü günü olan e, adına da Cuma akşamı denilen gün. Tabii biz şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin kabul etmiş olduğu takvim ve e, bu takvime göre de e, buna Perşembe günü diyoruz. E, dolayısıyla bizim açımızdan da şu anda Aleviler açısından kutsal olan günün Perşembe günü olduğunu e, biliyoruz.